Merhaba arkadaşlar. Paralelkenar videomuzun birincisini bitirmiştik. Şimdi de ikincisiyle devam ediyoruz. Açı ve uzunluk videoları iki video sürmüş olacak. Bundan sonraki videomuzda da alana geçeceğiz. Paralel kenarın konu anlatım videosu olarak normal soru çözümü değil, hem konu anlatım hem de onun paralelinde sorular çözüyoruz. Ve başlayalım. Şimdi paralel kenarda kaldığımız yerden şimdi benzerlikle devam edelim. Daha önce başlıkları size sıralamıştık diğer videoda. Orada başlık başlık gideceğimizi söylemiştik. O başlıklardan birisi de benzerlik. Benzerlikte daha çok kelebek benzerliği var. Bir de temel benzerlik kuralı var. Örnek 1'de bakıyoruz, bir paralel kenar verilmiş ve bir köşegen var. Diğeri köşegen değil, aşağı kenarı ortalamış. Kenarın ortalanmasına karşı biz de K değeri verirsek ikisine üst taraf 2K olur. Şuradaki kararttığım üçgende, daha doğrusu kelebekte bir benzerlik var. Yukarıdan aşağı 2'ye 1 ya da alttan yukarı 2'ye 1, 1'e 2. O zaman 1'e 2 oranını 4'e x'e de kullanırsak x buradan 8 olacaktır. İkinci sorumuzda yine bir paralel kenar verilmiş. EF orta noktalardır demiş. Şimdi F noktası ile E noktası uyumsuz duruyor. Yani oradaki şu anki bulundukları ortalar işimize yaramıyor. Ama paralel kenarın köşegenleri birbirini ortalar. Dolayısıyla AC ile DB'nin birbirini ortalamasından faydalanırsak, AC'yi çizersek AC ortalanmış oldu. O zaman E noktası hem DB'nin hem de AC'nin ortasıdır. AC'nin ortası olması bizim işimize yarar. O zaman burada AK, daha doğrusu EF3 verilmiş. Şöyle diyelim. Şu AKC üçgeninde ya da CAK üçgeninde taradığım yeşil üçgende 3 orta tabandır. Yani benzerlik vardır orada. Dolayısıyla aşağıda neyin yarısı 3 olur? Altının yarısı 3 olur şeklinde x'i bulmuş oluruz. Üçüncü sorumuz yine bir paralel kenar içerisinde değişik çizgiler çekilerek verilmiş. Şimdi burada ne var? Şurada gene deminki gibi bir orta taban var. Yani eğer EC kenarının tam ortasını dikkate alarak bir paralel çizgi çizerseniz diğer orta K noktasına, oradaki artık çizilen mavi çizgi EB kenarına karşı orta taban olur. Şimdi EB'ye K dersek yanda verilen eşitlikte o zaman AB 3K olacaktır. EB K olduğunda AB 3K. Böylece şimdi burada şöyle bir sıkıntı olur. Biz K'yı 2'ye bölmek zorunda kalacağız az sonra. Bunu burada K bölü 2 yazmak işime gelmez. O zaman ben soruda yeniden başlıyorum. Şöyle yapıyorum. EB K değil 2K olsun. Yani bu çevir kazı yanmasın dediğim bir teknik. Hani yolda buna K verdik. Yol üzerine geldik. Baktık ki benim işimi sıkıntıya sokuyor. O zaman niye K ile yürümeye zorlayayım? Hemen bozuyorum. Tezgahı temizleyip yeniden başlıyorum. 2K olsun. O zaman 6K olur. 2K ile 6K daha rahat gidecektir şimdi.
6K'nın aynı zamanda yukarı eşit olduğunu da gör. 2K orta tabana karşı K'yı verir. Ve dolayısıyla şurada yukarıda da 6 bilgisi var. FC'nin 6 olduğu da verilmiş. O zaman biz şimdi bir de şuradaki kelebeğe bakarsak orada ince uçlu bir kelebek var. K 6K oranına dikkat et. K 6K yani 6K'ya K oranı sayesinde 6'ya 1 diye alt kenarı buluruz. Kelebeğin alt tarafını buluruz. Beri taraftan deminki anlattığımız orta taban mantığına göre şuradaki toplam 7 aynı zamanda alttaki kısma eşittir ve o da 7'dir. Dolayısıyla çizdiğimiz paralel çizginin orayı ortalamasıyla 7 7 eşitliği olur ve EC kenarının tamamını istiyordu. 7 7 14 olacaktır. Burada yine bakın hemen şu, bu klasik bir hareket. Bunu iyi kafanızda oturtun. Yani böyle ortalı E noktası orta nokta olduğunda biz onun paraleliyle, gerçi çok paralel bir çizim olmadı bu ama yani görünsün diye öyle çizmek zorunda kaldım. Yani AB, pardon, BC ya da AD'ye paralel olarak düşünün o çizgiyi. Paralel çizerseniz o orta taban olur. Bu yeşil üçgende orta taban olursa o zaman ona K dersek aşağıda 2 katı 2K. O zaman ona eşit olan alt kısım da 2K olur. Karşıya geçersen paralel kenarın karşılıklı kenarı eşittir. O da olur 4K. Ve burada bir kelebek daha var. Aynı K demin çizdiğimiz o orta tabandan karşı tarafta bir de kelebek olur. Bu kelebekte 1'e 4 oranı var. O zaman x 4x deriz. Yine bu DK bölgesi yani şu çizginin tamamı bizim çizdiğimiz yere kadar 5x yapıyor. Orası orta olduğuna göre bu tarafa da 5x yapıyor. Yani demek ki sorunun yan dönmüş gibi bir hali. Başa yukarı benzer mantığı kullandık ve buradan x'i 1 bulmuş oluruz. Ama DK'yı soruyor. DK dediği 4x idi. 4 kere 1 4 bulunmuş olur. Evet, bunlar güzel benzerlik soruları. Yani buradaki tekniği iyi kodlayın. Çok işinize yarayacak bir tekniktir bu. Soruları da özellikle sizi rahatlatır. Evet, alarmı kapattık. Şimdi burada bir paralel kenar verilmiş ve yine ortalamış. Oraya K dersem şurası da K olur. Yani DF dediğim yer. Paralel kenarın üst altını eşit. O zaman aşağısı komple 2K. Şurada kelebeğe dikkat edin. 2, K 2K oranı var. Yani 1'e 2. Dolayısıyla X olan yerden aşağı doğru 2X diye geliriz. Toplamı oldu 3X. Peki şimdi şu yeşil üçgene odaklanın. EAB üçgenine yeşilledim. DF bunun orta tabanıdır. Nerede anlıyorum? Hani orta taban K, aşağısı 2K demek ki hani AB'nin yarısı DF olduğuna göre o orta tabandır. Paralellik de var elimizde. O zaman temel benzerlikten orta tabandır. O zaman kenarlar eşittir. Yani alt taraf 3x, yukarısı da 3x'tir. Böylece komple 6x olur. O kenarı bize verilmiş 36 diye BE yanda bilgi olarak. Biz onu 6x diye elde ettik. 6'lar giderse x 6 olur.
Paralel kenarda bir de özel birkaç kural var. Bunların bazısı müfredat dışı olabilir. Ama biz hani çok karışık olmadıkları için her ihtimale karşı verdik. Şu kural hala yaşıyor ama. Bu müfredatta olan bir kural. Şimdi paralel kenarın bir kenarını şöyle uzatırsanız. Mesela BC kenarını dışarı doğru uzattık. AC köşegenini çizmek yerine o köşegeni kaydırarak yani A'dan C'ye uzayacak olan çizgiyi şimdi uzattığımız yere doğru yani birleştirirsek uçlarını. Köşegen olmayan bir çizgi, dikkat edin buna. Bu kırmızıyla belirttiğim çizgi üzerindeki parçaların aralarında ilişkiler var. Yani harflendirirsek K, P, R olsun. Bu AK uzunluğunu yazalım. Kendisiyle çarpmak yani karesini almak. K neye eşittir? KP uzunluğuyla tamamı yani KR uzunluğunun çarpımına eşittir. Evet, olayımız bu. Yani AK'nın karesi KP çarpı KR. Öklid'i andırıyor yazılış tarzı ama tabii şekil olarak alakası yok. Sadece şu yandaki yazılış Öklid'i de andırıyor. Burada şimdi karışabiliyor ama nasıl yapacağız bunu? Şimdi bir kere paralel kenardan başlayacaksınız. Onu unutmayın. Paralel kenarda ABCD paralel kenarında köşegen olmayan çizgi, köşegen olmayan çizgi, dikkatli bakın. O çizginin köşegene kadar olan kısmını çift atıyorsunuz. Yani karesini alıyorsunuz. Köşegenden devam ederken paralel kenarın içinde kalan ve paralel kenardan dışarıya R'ye kadar uzayan parçaları çarpıyorsunuz. İç parça çarpı dışarıya çıkan parça şeklinde K'dan yapıyorsunuz bunu. Peki ikinci kural. Eğer bir paralel kenara dışarısından ki içerisinde olabilir de yani paralel kenarın yanına diyelim herhangi bir doğru çizerseniz. Bu doğru kenarlara falan paralel değil. Köşegene paralel değil. Gelişi güzel bir doğru. Peki bu D doğrusuna ne yapıyoruz? Bütün köşegelerden dik indiriyoruz. Bütün köşelerden dik indirdiğimizde burada da enteresan bir özellik var. İsimlendirdik şöyle. İçerideki uzunluklar, yani şurada 4 tane mavi çizgi görüyorsunuz tırtıklı. Bu kesikli çizgilerle verilen arada kalanlar, içeride kalanlar diyelim. Toplandığı zaman dışarıda kalanların toplamına eşittir. İçler dışlara eşittir. Benim buna hani sözel olarak bakışım bu. İçler dışlar toplamları eşittir. Ispatı var. Ispatına girmeyeceğim. Hani ispatını isterseniz özellikle yorumlarda onun için ayrı bir şey atabilirim. Ispat videosu. Ama şu anda sadece kuralı söyleyeceğim. Ki müfredat dışında da kalabilir bu kural. O yüzden çok üzerine durmak istemiyorum. Bir kural da şöyle paralel kenarda. Bu farklı yollarla ispatlanabilir ama diyor ki eğer bir köşeden köşegen değil de kenar ortaylar çizerseniz, yani DC ve BC kenarını A köşesine ortalarsanız, diğer köşegen olan DB köşegenine, AC köşegenine çizmedik, ona dikkat edin. Bunu tam 3 parçaya ayırır diyor. Yani şu KL dersek burada DK, KL, KB'ye eşittir. Şekil üzerinde de şöyle zikzaklı gösterimle gösterdik. Şu 3 parça birbirine eşittir. Bu da 3. kuralımız. Paralel kenarda kurallarımız bu kadar.
Şimdi bu kurallar, hani bunlar formül soruları aslında, uygulamaya kalkarsak işte şimdi deminki anlattığımız şekli andıran bir şekil. Burada diyoruz ki K noktasından geçen çizgiye, yani AE çizgisine dikkat edin. DB köşegeninin A köşesine doğru olan parçası X, onun karesi, X'in karesi. Ötedeki parçalardan kısa çarpı tamamı, yani 4 çarpı tamamı 4, 5, 9 yapar. Bu çarpımı eşittir. Evet, bu özelliğin kullanımı bu kadar. Diğer özelliğe gelince de o özellikte de içler dışlar dedik. Yani şu kırmızı olan dışlar AK, CN toplamı, mavi yaptığım içler yani DM, BM, DL, BM toplamı eşittirler. AK'yı vermiş 4 olarak, CN'yi vermiş 6 olarak. BM'ye x dediğimizde DL 4x olacaktır eşitliğe göre. O zaman onları da yerine yazarsak x 4x diye 10 eşittir 5x'ten x'i 2 bulmuş oluruz. BM'yi soruyormuş. Tamam, o x zaten. Tamam, ona x dedik, doğru. Bu çizgi birazcık paralel kenarın içinden geçerse ne olur? Burada şimdi dikkat edin, bir detay var. Yine içler dışlar eşittir aslında mantık olarak. 4 ile 3'ün toplamı 9 ile HB'nin ona da x dedik. Toplamına eşit olmalı. Fakat HB, yani şöyle düşünün. Bu uzattığım yüksekliklerden 3'ü bir tarafta, biri bir tarafta kalıyor. Yani HB ters tarafta kalıyor. Ters tarafta kalanı eksi alıyorsunuz. Yine içler dışlar toplamına eşittir diyorum. Yani normalde ondan onu çıkar derler de ben çıkartma kavramını kullanmak yerine kendi aklımda tuttuğum biçimi söylüyorum. Ters tarafta kalanı eksi alıyorsunuz. Yine içler artı dışlar. Yani kırmızılar dışlar, maviler içler. O zaman 9 eksi x ters tarafta kaldığı için HB eksi x aldık. Olur ve bu şekilde x 2 bulunur. HB x soruluyor ve onu da bulmuş olduk. Evet, bundan sonra alanla devam edeceğiz. Uzunlukla ilgili paralel kenarla söyleyeceklerimiz bitti. Artık bir dahaki videoda alana geçeceğiz ama alan videomuzu birkaç gün daha sonra çekeriz. Şu anda farklı klip çalışmalarım var. Onu şu an çekemem. Ama yani bu hafta sonuna doğru onu halletmeye çalışacağım. Alanı da bitirince paralel kenar bitmiş olacak. Hepinize iyi çalışmalar.